Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde sizlere do ve does yardımcı fiilleri hakkında bilgi vereceğim. Hemen dersimize başlıyoruz. Daha önceki dersimizde resimlere bakarak önce fiilleri söylemiştik. Aynı şeyi hemen yapıyoruz. Birinci resimde bize söylenilen şey ne, anlatılan şey ne? Go shopping. Go shopping. Yani alışverişe gitmek, alışveriş yapmak. Peki hocam, burada ne var? Burada da do aerobics. O zaman alışverişe giderim. Aerobik yaparım. Nasıl diyeceğiz? Hemen şöyle diyeceğiz. I go shopping. Ben alışverişe giderim. I do aerobics. Ben aerobik yaparım. Peki cümlemizin öznesi Ali, Ayşe olsaydı o zaman da şöyle diyecektik. She goes shopping. O alışverişe gider. She does aerobics. O aerobik yapar. Burada ne var? Çiçekleri sulamak, yani water veya bitkileri sulamak, water the plant, bitkiyi sulamak. Read the news, haberleri okumak. O zaman bitkileri sularım. I water the plant. Bitkiyi sularım, tekil. Gazete okurum veya haberleri okurum. I read the news.
Peki Ali bitkileri sular. Ali waters the plant. Ali haberleri okur. Ali reads the news. Burada gösterilen fiil ne? Surf the net. Yani internette surf yapmak. İnternette gezinmek. Hocam burada ikincisinde ne var? Do ironing. Ütü yapmak. Do ironing. O zaman internette gezerim, internette surf yaparım. I surf the net. Ütü yaparım. Ben ütü yaparım. I do ironing. Peki Ahmet surf yapar. Ahmet internette surf yapar. Ahmet surfs the net. Annem ütü yapar. My mother does ironing. Hocam burada ne var? Burada çamaşır yıkamak ve duş almak. O zaman çamaşır yıkamak, do laundry. Duş almak, have a shower. O zaman çamaşırları yıkarım. I do laundry. Annem çamaşırları yıkar. My mother does laundry. Peki ben duş alırım. I have a shower. Duş alırım. I have a shower at 8:30.
Peki Ali duş alır. Ali has a shower. Ali has a shower at 8:30. That's the end of this lesson. Stay at home, stay healthy. Bye-bye.